Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir önceki videoda sizlerle amigurumi tekniklerinden bahsetmiştik ve zincir çekmenin çok önemli olduğunu söylemiştik. O yüzden şimdi bu videoda sizlerle birlikte zincir çekeceğiz. Nasıl zincir çekilir onu göstereceğim. İlk önce bir başlangıç yapmamız lazım. İpimi alıyorum. Ben bu şekilde sarı bir ip kullandım net gözüksün diye. Herhangi bir iple yapabilirsiniz. İşaret parmağıma ipimi sardım. Daha sonra orta parmağıma sardım. Bakın bu şekilde oldu. Tığımı alıyorum. 2,5 numara tulip tığ ile yapıyorum ben. Herhangi bir tığ ile yapabilirsiniz. En dıştan girdim. İçteki ipimi çektim. İpi parmağımdan çıkardım. Bu şekilde ipimi çekiyorum. Burada bakın böyle bir yuvarlak oluştu. İpimi alıp bu yuvarlaktan çekiyorum. Bu şekilde zincirimize başlıyoruz. Daha sonra ipimi alıp bu halkadan geçiriyorum ve bir zincir çekmiş oluyorum. Tekrar ipimi alıyorum, halkadan geçiriyorum. İpimi aldım, halkadan geçirdim. Bu şekilde zincirimizi çekiyoruz. Başlangıç biraz zor oluyor, o yüzden tekrar göstereceğim. İşaret parmağıma doladım. Orta parmağıma sonra getirdim. Tığımı aldım, en dıştan geliyorum. Bir içteki ipi çektim. Sonra bu ipi parmağımdan çıkardım. Bu şekilde bir halka oldu. İpimi alıp bu halkadan geçiriyorum ve sıklaştırıyorum. Böyle bir halkamız oldu. İpi aldım, bu halkadan çektim. Bir zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimi çektim. Bu şekilde gözüküyor. Başlamak dediğim gibi genelde zor oluyor. O yüzden bir yöntem daha göstereceğim. İpimi sadece işaret parmağıma bu şekilde doladım. Tığımı ipimin çevresinde böyle döndürdüm. Bakın. Yine böyle bir halka oluştu. İpimi alıp bu halkadan çektim ve sıklaştırdım. Zincirime başlamış oldum. Tığınızı çok rahat tutun, sıkmayın. İpimi alıyorum, halkadan çekiyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Gayet kolay ve herkesin bilmesi gereken bir yöntem. Umarım anlaşılır olmuştur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda da sık iğne tekniğiyle görüşmek üzere.